Merhaba arkadaşlarım, zümre arkadaşlarım. Biliyorsunuz her zümrenin bir lobisi var. Ben de Türkçe dersleriyle ilgili bir lobi oluşturmaya çalışmıyorum ama dikkat çekmeye çalışıyorum aslında. Çünkü Türkçe dersleriyle ilgili eğer biz bir gelişim kaydedemezsek her sınav sonucundan sonra da bizi eleştirmeye devam edecekler. Çünkü biliyorsunuz PISA testleri de, O E C D raporları da ya da kendi sınırlarımız içerisinde yapılan üniversite sınavı ya da liseye giriş sınavlarında, bursluluk sınavlarında bütün hedef tahtasına biz oturuyoruz. Yani çocukların okuma anlama düzeylerinin düşük olduğundan bahsediliyor. Bugün de artık bazılarımızın beklediği, bazılarımızın beklemediği, yine bazılarımızın desteklediği, bazılarının desteklemediği uzaktan eğitimde devam kararını aldık. Tabii bunu birçok kişi tatil olarak adlandırıyor. E, tatil olarak adlandıranlar arasında e, eğitimin dışında olan kişilerin olması çok normal. E, onlara söyleyecek bir şey yok. Ama tatili kendi içimizden birileri adlandırıyorsa e, aslında söyleyecek çok şey var. E, onu da vicdanlara bırakıyoruz artık. E, şimdi özellikle e, ben çevrim içi Türkçe derslerini nasıl daha etkili e, yapabiliriz diye düşünmeye başladım. E, sonuçta uzaktan eğitim uzmanı değilim. Mart ayına kadar e, herkes gibiydim. Yani pekala belli araçları ya da belli şeyleri, dijital araçları ya da web araçlarını kullanıyordum ya da belli teknolojileri kullanıyordum. Örneğin son üç dört yıldır proje görevlerimi dijital ortamda yaptırmaya çalışıyordum. Hatta bu noktada ilçe milli eğitimle irtibata geçip değerli hocalarımızı eğitime getirtmeye çalışıyordum. Örneğin bugün de kitabını size örnek vereceğim. Doçent Doktor Ahmet Benzer hocamızı İzmir'de eğitime getirtmek için çok çabaladım ama başarılı olamadım. Yani ama ah ah vah vah diyerek de vaktinizi almak istemiyorum arkadaşlar. Yani bu süreç hepimizin yaşamadığı bir süreçti ve istemediği bir şekilde bize geldi. Peki neler yapabiliriz? Öncelikle ben bununla ilgili okultozu nokta com'da iki tane yazı yazdım. E, iki aşamaya ayırdım aslında dersleri planlarken ve tasarlarken. Birincisi öncelikle plan yapmak. Şimdi plan dendiği zaman herkesin tüyleri diken diken oluyor. Çünkü çok meşakkatli bir iş plan yapmak. Ve biraz da aslında biz olayı abartıyoruz plan yaparken. Yani her aşamayı yazmaya çalışıyoruz ya da her aşamayı değerlendirmeye çalışıyoruz. Böyle bir durum söz konusu değil. Eğer oradaki yazımı da okursanız orada detaylıca Ben yer vermeye çalıştım. Plan yaparken arkadaşlar ben Piaget ve Gagne modellerini kullanıyorum. Çünkü bilişsel yapılandır, bilişsel ders anlatımlarını ya da tasarımları artık bıraktık. Türkçe öğretim programımızda yapılandırmacı yaklaşımla bu işi bize yapmamızı söylüyor. O yüzden yapılandırmacı yaklaşıma en uygun metotların Piaget ve Gagne olduğunu düşünüyorum. Burada da aslında beş E ve yedi E modellerini kullanıyorum. Şimdi çok uzun zaman önce, yani ben on beş on altı yıl önce üniversiteden mezun oldum. Yani unutmuş olabilirsiniz. Google'a yazdığınız zaman hemen örnek planlar gelecektir ya da okultozu nokta com'da benim yazımda örnek bir planı bulabilirsiniz. Burada beş E modeliyle dersimi basit bir şekilde tasarlıyorum. Tabii ki plana e, uyamayız. Yani bir ders planlandığı gibi gitmez. Ama ders planlanmasa da gitmez. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani o planı yapmak zorundayız. İlla ki küçük değişiklikler ya da etkileşim anında küçük farklılıklar olacaktır. Ama yol haritamızı çizmemiz anlamında bir planın yapılması taraftarıyım. Ki planla da ilgili biliyorsunuz bazen okul idareleri zorlamak maksatlı plan istiyor. Biz de hemen giriyoruz internetten yıllık planları dahi indiriyoruz. Yani biz de farklı değiliz. Yani yıllık plan indirilmesine karşı değilim ama günlük ya da ünite planları veya ders planlarının indirilmesine karşıyım. Yani İstanbul'un Bağcılar ilçesindeki bir okulun öğretmenin hazırladığı bir günlük plan. Ben İzmir Karabağlar'dayım. Bana uymaz ya da Ağrı'daki bir arkadaşıma, Mardin'deki bir arkadaşıma uymayabilir. Öncelikle bu planı yapmalıyız. Planı yapmak yetmiyor. İkinci aşamada arkadaşlar, yani bunun uygulama kısmı çok önemli. Neler yapmalıyız? Çünkü uzaktan eğitimde biliyorsunuz yani biz kamerayı açıyoruz, Zoom'u açıyoruz ya da Teams açıyoruz. Kameraya bakıyoruz. Kendi başımıza konuşuyoruz. Bazen çocuklar o platformları çok daha iyi kullanıyorlar bizden. Özellikle yani biz yeni yeni toparlamaya başladık diyelim. Çocuklar çok da ustaca bu işi yapabiliyorlar. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Planıma uygun hareket etmeye çalışıyorum. Bu noktada da belli programlar kullanıyorum. İşte bu programlar neler olabiliyor? Çünkü Türkçe dersinde biliyorsunuz okuma var, konuşma var, yazma var, dinleme var. Bunları nasıl yapabiliriz diye ben düşündüm. Öncelikli olarak çocuklar için nedir? Bir girişte, hazırlıkta onların düşüncelerini almak, onları güdülemek adına Mentimeter uygulamasını kullanıyorum. Bu bazen Mentimeter olmuyor. E ne olabilir? İşte Padlet olabilir arkadaşlar. Mesela çocuklarla Padlet eğlencesi yapabiliyoruz. E, Mentimeter'da da Padlet'te de e, veya farklı kullandığımız WordWall'da da e, yani ücretli sunulan araçlar bunlar. Ama ücretsiz kısımlarda bizim işimizi görüyor. Örneğin Mentimeter'da ben tek soruluk anketler ya da tek soruluk yorumlar üzerine ilerliyorum. E, bu Quizizz ve Kahoot'ta da aynı şekilde olabiliyor. Yani e, soru sayısını sınırlandırabiliyorum. E, bunun dışında WordWall'da arkadaşlar bize beş tane etkinlik örneği veriyor. Yani oyun hazırlamamıza müsaade ediyor. Ben ne yapıyorum? O beş oyunu aslında sürekli düzenliyorum. Ya da farklı bir e, Gmail hesabı açarak e, yeni bir beş tane hakkı kazanıyorum.
E, Learning Apps e, Türkçe bu uygulama. Türkçe dil arayüzü var. E, Mentimeter ya da WordWall gibi değil. Ama Mentimeter ve WordWall'da da arkadaşlar yabancı dilde olsa da kullanımı çok basit. Yani çocuklar için de çok basit bir şekilde çözebiliyorlar. Problem olmuyor. Ama Learning Apps tamamıyla Türkçe ve sizden başka eğitimcilerin hazırladığı uygulamalara erişebiliyorsunuz. Siz hazırladığınız uygulamayı paylaşabiliyorsunuz. Aynı şekilde buradaki uygulamayı etkileşimli olarak E B A'ya atabiliyorsunuz. Çocukların çok hoşuna giden Kim Milyoner Olmak İster gibi yarışmalar var ya da eşleştirme oyunları var ve sınırsız şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde Learning Apps'te sınıflar oluşturup ödevler gönderebiliyorsunuz, görevler verebiliyorsunuz. Yani istatistiklerini tutabiliyorsunuz. Ama bunu E B A yapabildiği için çok rahatlıkla ben Learning Apps'in sadece duvarını ya da oyunlarını kullanıyorum. Bu bana yetiyor. Padlet'te de üç hak veriyor bize. Ben ne yapıyorum? üç hakkım dolduktan sonra onu arşivleme yöntemine gidiyorum ve kendime yer açıyorum aslında. Orada da farklı işte akış ya da e, e, algoritmik düzenler oluşturabiliyorsunuz. Duvar oluşturabiliyorsunuz. Çocuk link paylaşabiliyor veya e, fotoğraf paylaşabiliyor, video paylaşabiliyor. Yani çok rahat e, olabiliyor bu noktada. E, benim en fazla kullandığım aslında e, uygulamalar bunlar. E, tekrar etmek gerekirse Mentimeter, WordWall, Learning Apps ve Padlet uygulamalarını kullanıyorum. WordWall ve Learning Apps'i oyunlaştırmada kullanırken e, Padlet ve Mentimeter'da etkileşim için kullanıyorum. Hemen zaten linki gönderdiğinizde Zoom'dan ya da Teams'ten çocuk anında o linki tıklayıp ki e, Q R kodunu da gönderebilirsiniz. Anında geri dönüt sağlayabiliyoruz arkadaşlar ve bunu e, istatistiğini de tutabiliyoruz, not alabiliyoruz. E, bunu şöyle yalnız bir uyarı sunmak istiyorum. Ben baştan söyledim. Dedim ki ben bir uzaktan eğitim uzmanı değilim. Ben bir Türkçe öğretmeniyim. Aynı zamanda da bir kolejin çocuklar için felsefe uzmanıyım arkadaşlar. Ee, ve internette bir sürü araç var. Yani siz bunların hangisini işinize geliyorsa onu kullanmak zorundasınız. Çünkü bunun e, sınırı yok. Ve birçoğu da ücretli zaten. Ha şu da bir gerçek. Hani bir Netflix belgeseliyle bu söz e, hayatımıza girdi. İnternette bir şey ücretsizse ürün sizsinizdir diyorlar. Yani burada da çocuklarımızın kişisel verilerini korumak ki e, ailelerin telefonu kullanıyorlar. Onların verilerini, anne babaların verilerini kullanmak adına e, biraz daha dikkat etmemiz gerekir diye düşünüyorum. E, o yüzden bazı e, uyanıklıklar olabilir. E, yani bu noktada da siz kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız ona göre yapmak gerekir. Ve şöyle de bir durum var arkadaşlar. Yani her şeyin de, yani her konuyu da biz dijital araçla anlatamayız. Bazı konularda düz anlatım yapmak zorundayız ki Türkçe dersinde dil bilgisi konuları böyle biliyorsunuz. Yani düz anlatım yapma zorunluluğu var. E, tabii ki her derse düz anlatım yapamayız ama her derste web aracıyla yapamayız. Çok basit e, P D F'in araçlar kısmını e, oturum açtığımızda, aktif hale getirdiğimizde o bile bizim işimizi görebilecek bir e, imkan sağlayabilir. E, son sözlerim şöyle olsun arkadaşlar. Yani Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Ben bu şekilde bir yoğurt yemeye çalışıyorum. Planlarımı hazırlıyorum. Uygulamalarım bunlar. Farklı uygulamalar da kullanıyorum illaki. Ve bu şekilde hayatı organize etmeye çalışıyorum. Dersleri organize etmeye çalışıyorum. YouTube'a videolar ekleyerek çocuklarıma hani ters yüz öğrenme yapmaya çalışıyorum. Ama yine de öğretmenin bildiği yol, öğretmedeki bildiği yol en iyi yoldur demeye çalışıyorum. Ve genç arkadaşlarıma da söylüyorum. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Siz yine de kendi yoğurdunuzu kendi bildiğiniz şekilde yiyin arkadaşlar. Yoğurdunu yer arkadaşlar. Yoğurdunuzu yerken size iki tane kitap önermek istiyorum aslında. E, yoğurdunuzu yerken size yardımcı olsun, yiyiş tarzınızı bulun diye. Öncelikli olarak e, benim başucu kitabım bu. E, yaklaşık üç yıldır e, sevgili doçent doktor Ahmet Benzer hocamın e, Dijital Çağda Öğretim Teknolojileri ile Türkçe Eğitimi diye e, kitabı. Kendisi sağ olsun biz iki üç yıl önce sosyal medyada tanışmıştık. Yani ben kendisini aslında e, E B A T V yani E B A'ya Fatih Projesi'ne bir sunum yaparken kendisiyle e, karşılaşmıştım. Ve e, kendisiyle irtibata geçmiştim. E, bu bölgeye gelmesi, bize eğitim vermesi için. Ama başarılı olamamıştık. E, kendisi e, kitabı bana imzaladı. Kendisine de çok teşekkür ediyorum buradan. E, ve buraya güzel bir temenni yazmış. Aslında belki Ahmet hocamız bile bilmiyordu. E, derslerinde etkili bir şekilde kullanman dileğiyle diye. E, ve ben burada arkadaşlar çok şey öğrendim. Bu benim başucu kitabım. üç yıldır böyle ama Mart'tan sonra özellikle başucu kitabım oldu. Çünkü Türkçe dersine uygun e, her programın, yani zihin haritaları yapma, pano oluşturma, not alma, blog, poster, karikatür, hikaye, kitap, test, bulmaca oluşturma, sanal sınıf oluşturma, etkili sunum ya da bilgi afişi hazırlama gibi her konuda, yani bizim elimizin altında bize yardımcı olacak her konuda e, Ahmet hocamız araştırmalarını yapmış ve her aracın, her programın nasıl kullanılacağını bize anlatıyor. Kesinlikle e, edinmeyen varsa kesinlikle edinmeli. E, Ahmet Benzer hocamızla veya yayın evleriyle irtibata geçerek bu kitabı mutlaka yanı başınızda arkadaşlar bulundurmalısınız. Çünkü e, üç dört yıldır ben bu kitabı kullanıyorum ve bir Türkçe öğretmeninin kesinlikle olmazsa olmaz, şu anda özellikle olmazsa olmaz kitabı. Yani bir şiir kitabı gibi düşünebilirsiniz, en sevdiğiniz şiir kitabı gibi. O yüzden mutlaka bunu almanızı öneririm. Bunun dışında arkadaşlar, yani sadece Türkçe öğretmenler için değil herkes için hazırlanmış değerli Burcu Aybat ve Selçuk Doğan hocalarımızın hazırladığı Tasarımcı Öğretmen iki sıfır. Bu da aynı şekilde arkadaşlar kesinlikle bize bütün derslerimizde yardımcı olabilecek bir kitap. Yani benim iki tane aslında başucu kitabım var. İkisi de bunlar. Bunları edindiğinizde Birçok sorunun da cevabını e, bulacaksınız. Yani hangi aracı kullanmalıyım ya da hangi araç ne işe yarıyor, bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, sosyal medyada da aslında çok fazla paylaşılıyor. Yani isimler paylaşılıyor ama nasıl kullanılacağı e, bu noktada yok. Ahmet Benzer hocamız size nasıl kullanacağınızı da e, fotoğraflarla, ekran görüntüleriyle açıklamış. E, bu süreçte e, kullanabilir miyiz bilmiyorum ama ben derslerimde kullanıyorum. Yüz yüzeyken daha çok işime yarıyor arkadaşlar. Felsefe makinesi. E, çocuklar için felsefe etkinlikleri yapmak için e, oluşturulmuş, çevrilmiş bir kitap. E, Peter Worley ve e, Türkçe çevirisi de değerli hocamız Tuğçe Büyükuğurlu tarafından yapıldı. E, zaten yeni geldi bu kitap. Yani yanlış hatırlamıyorsam bir yıl e, falan oldu veya o kadar da olmamış olabilir. E, bakalım, evet, Şubat iki bin yirmide gelmiş. Bende de e, açıkçası beş altı aydır var. E, beş altı ay önce edindim. E, daha önce de farklı hocalarımızdan duyuyordum. Etkinliklerini bir şekilde sosyal medyada ya da internette bulabiliyordum. Ama Türkçe derslerinde özellikle anlama becerilerini geliştirmek için bu kitabı edinmenizi öneririm arkadaşlar, Felsefe Makinesini. E, kesinlikle bu da sizin dersinizde bir ders kitabı gibi, kılavuz kitap gibi yanınızda olacaktır. E, etkinlikleri uyguladığınızda çocuklardaki değişimi de göreceksiniz. Bu sadece çocuklardaki değişim değil, aynı zamanda sizi de değiştirecek arkadaşlar. Yani çocuklar için felsefe uygulaması, eğitiminizi de, eğitimini de almanızı öneririm. Ama eğitim almasanız bile e, bu kitapla ya da buna benzer felsefe makinesi gibi kitaplarla e, bu beceriyi kazanabilirsiniz. E, Tuğçe hocamızı da e, takip ederseniz, gerçi videoda kendisinden bahsettiğimden bir bilgisi yok. Aynı şekilde Selçuk hocamın, e, Burcu hocamın ve Ahmet hocamın bilgisi yok. Onlara pas attığımın ama e, umarım kızmazlar, e, umarım desteklerler. Siz de onlardan destek almanızı öneririm. Ben kendilerinden ve eserlerinden çok şey öğrendim. Bir Türkçe öğretmen olarak e, emeklerine sağlık diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.